Astronom, matematikçi ve kelam alimi olan Ali Kuşçu, 1403'te Semerkant'ta doğdu. Babası Muhammed, Timur İmparatorluğu Sultanı ve astronomu Uluğ Bey'in kuşçusu olduğu için ailesi Kuşçu lakabıyla meşhur oldu. Küçük yaştan itibaren matematik ve astronomiye ilgi duyan Ali Kuşçu, Bursalı Kadızade Rumi, Gıyaseddin Cemşid ve Muinuddin Kaşi'den matematik ve astronomi dersi aldı. Daha sonra bilgisini arttırmak için Kirman'a gitti. Burada Hallu Eşkali Kamer, Ay Safhalarının Açıklanması adlı risale ile Şerh-i Tecrid adlı eserini yazdı. Ali Kuşçu, Semerkant ve Kirman'da eğitimini tamamladıktan sonra Uluğ Bey'e yardımcı ve rasathanesine müdür oldu. Tebriz'de Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan kendisine büyük saygı gösterdi ve Osmanlı Devleti ile barış görüşmelerinde yardımını istedi. Uzun Hasan'ın sözcülüğünü yaptıktan sonra 2. Mehmet'in davetiyle İstanbul'a geldi. Osmanlı Akkoyunlu sınırında Fatih Sultan Mehmet'in emriyle büyük bir törenle karşılanan Ali Kuşçu, Ayasofya Medresesi'ne müderris oldu. Yalnız astronomi ve matematik alanında eser yazmakla kalmamış, muasırlarını gölgede bırakacak şekilde kelam, felsefe ve hatta Arap grameri ile alakalı eserler de kaleme almıştır. Ali Kuşçu'nun astronomi ve matematik üzerine yazmış olduğu eserler ders kitabı olarak da okutulmuştur. Aynı zamanda kelam ve felsefe alanında da eserler vermiştir. Ali Kuşçu'nun İstanbul Fatih'te Sıbyan Mektebi tarafında bir de Basite, Güneş Saati yaptığı söylenmektedir. 16 Aralık 1474 tarihinde İstanbul'da vefat etti.